Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz, Öner Erkan'ın oynadığı mimarın ve ailesinin trajikomik hikayelerine odaklanan Netflix dizisi Uysallar, ana konusunun yanı sıra arka planda İstanbul'un tanımlanamayan şehir görselliğinde alternatif bir aile hikayesi sunarken, aynı zamanda seyirciye, ben en son ne zaman mutluydum sorusunu sordurtacak. U Y S A L L A R dizisi nerede yayınlanıyor? Zengin oyuncu kadrosuyla beğeni toplayan Uysallar dizisi, otuz Mart iki bin yirmi iki Çarşamba günü online dizi film platformu Netflix'te izleyicisiyle buluştu. Her biri kırk beş dakikalık sekiz bölümden oluşan Uysallar dizisinin ikinci sezonu olmayacak. Tek sezon olarak planlanan dizi hakkında sosyal medyada olumlu ve olumsuz yorumlar yapıldı. Öte yandan dizi, Netflix'in hizmet verdiği yurt dışındaki birçok ülkede de yayınlandı. U Y S A L L A R dizisi konusu ne? Mimar Oktay Uysal eşi, iki çocuğu ve babasından oluşan ailesinden gizli olarak bir punk hayatı sürmeye başlar. Ancak o sırada ailesi de Oktay'dan gizli kendi dünyalarını kurmanın peşindedir. Uysal ailesinin yalanlarla dolu bir evi, Oktay'ın da inşa etmesi gereken bir hapishanesi vardır. Ailene karşı kendin olabilmek mümkün müdür yoksa herkesin ikinci bir hayata mı ihtiyacı vardır? U Y S A L L A R dizisi uyarlama mı? Farklı konusuyla dikkat çeken Uysallar dizisinin senaryosunu Hakan Günday yazdı, Onur Saylak yönetti. Uysallar dizisi herhangi bir kitaptan ya da yurt dışındaki herhangi bir diziden uyarlama değil. U Y S A L L A R dizisi oyuncuları kimler? Yapımcılığını Ay Yapım'ın üstlendiği, senaryosunu Hakan Günday'ın kaleme aldığı, yönetmenliğini Onur Saylak'ın yaptığı Uysallar dizisi oyuncu kadrosunda Öner Erkan, Oktay Uysal, Haluk Bilginer, Berhudar, Uğur Yücel, Olcay Uysal, Songül Öden, Nil Uysal, İbrahim Selim, Mert, Nezaket Erden, Yağmur, Serkan Altunorak, Suat Uysal, Umut Yeşildağ, Ege Uysal, Nilay Yeral, Ece Uysal, Bilyana Jovanovska, Sofaya, İbrahim Selim, Mert gibi isimler yer alıyor. Dizisi nerede çekildi? Kara komedi türünde dizi severlerin ilgi gösterdiği Uysallar dizisinin çekimleri İstanbul'un çeşitli ilçelerinde ve semtlerinde yapıldı. Genel olarak çekimlerin Avrupa yakasındaki Beyoğlu ilçesinde gerçekleştirildiğini söylemek mümkün. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, iyi izlemeler.